Baba, bak ben bu tarım fuarını önemsiyorum. Yani Mete'nin de zamanı yokmuş. O yüzden onun yerine Ankara'ya ben gideceğim.
Karını çocuğunu bırakmasaydın be oğlum.
Ya bir iki gün ayrı kalıversinler baba, ne olacak Allah'ını seversen. Hem sen demiyor muydun? Her yere olta atmak lazım. Şimdi bakarsın Ankara'dan belki bir iki tane güzel bağlantı ayarlar Halim ya.
İyi madem.
Merak etme, fazla kalmam.
Allah'ım. Ben bu gördüklerimi, duyduklarımı aklımdan atamam ki. Keşke hiç bakmasaydım. Ah Cemal. Neden yaptın sen böyle bir şey? Neden?
Lan gitmişken acık dur orada. Hemen gelme ya. Ne yapacaksın Allah'ını seversen? Acık yat şöyle otelde. Şöyle deliksiz bir uyku çek kendine ya.
Ya tabii oğlum. Fırsat bu fırsat dinlen. Dönünce nasıl olsa solo konserler devam edecek. <laughs>
Olsun baba ya. Ben memnunum. Kızım çok uslu.
Sen iki gece uyuma, sorarım ben sana.
Ya benim telefonun şarjı bitmişti. Ben bir şarja takayım geleyim şunu. Allah Allah. Nerede lan bu CD? Bu panikle arkaya mı attım acaba? Nerede bu CD ya? Burada da görünmüyor. Şu yatağı birazcık çekeyim en iyisi. Safo ya. Kız ödümü koparttın ya. Ne öyle arkamdan sessiz sedasız yanaşıyorsun? Tövbe estağfurullah.
Ne oldu Cemal? Bir şey arıyorsun galiba. Belki yardımım dokunur.
He. Safom ben şeyimi düşürmüşsün ya. Şey işte ne onun adını sen getir.
Bir dakika. Dur. Bunu mu arıyorsun canım?
Sen nereden buldun bunu?
Yatağın altına saklarken gördüydüm.
Sen seyrettin bunu Safo. Ne olur seyretmedim de.
Seyrettim. Ahmet sen öldürmüş. Alim de senin suçunu üstlenip hapse girmiş. Sen ne aşağılık bir adamsın ya. Ben yıllarca bir katille aynı yastığa baş koydum. Sen sadece bir kişiyi değil, tam iki kişiyi öldürdün Cemal. Hem Fatma'nın kocasını öldürdün. Hem de Ali'nin gençliğine kıydın. Allah senin cezanı versin Cemal. Sen bunu nasıl yaparsın?
Safo. Ne olur bir dinle karıcığım.
Bırak. Seni dinlemek istemiyorum ben.
Safo yalan. Bak vallahi yalan, billahi yalan. Ben bir şey yapmadım. Ben kimseyi öldürmedim ya.
Bak hala daha yalan konuşuyor. Yalan konuşma bana Cemal. Yalan konuşma.
Safo bir dur ne olursun.
Allah'ın cezası bak hala yalan söylüyor ya. Karşımda daha fazla küçülme Cemal. Ya yalan olsa Ali neden buna itirafta bulunsun? Neden? Sen gencecik adama niye kıydın Cemal? Neden yaptın? Oh.
Ya Safo, sarhoş kavgasıydı vallahi ya. Biz laf dalaşına girdik. Sonra bu bana bıçak çekti. Yemin olsun ben kendimi korudum. Bak vallahi de billahi de ben öldürme maksatlı bir şey yapmadım ya. Ne olur bak bir anlatayım dinle.
Bırak ben seni dinlemek istemiyorum. Ben senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ama Safo bir anlatayım dinle ya. Ben o gece meyhaneye gittiydim. Çıkışta bunu gördüm. Yani Ahmet'i işte. Bu acayip sarhoştu. Sağa sola laf atıyordu. Millet de bu sarhoş diye alttan aldı. Sonra bana da laf attı. Ben dayanamadım, cevap verdim buna. Sonra işte atıştık. Dışarıda dövüştük. Bu bana bıçak çekti. Boğuşurken ben bunun elinden aldım bıçağı.
Sen Ali'yi nasıl ikna ettin peki suçunu üstlenmeyi?
O kendisi söyledi. Ben üstleneceğim bu suçu diye. Ya ben sizle helallaşmaya geldiydim konağa. Sevdamı seni göreyim, öyle gideyim karakola teslim olayım dedim. İlk önce Ali'yi gördüm. Ona görünce dökülüverdim tabii. O da dedi ki ne, senin daha küçük bebeğin var. Yengem ne olacak, Sevda ne olacak dedi. Gitti, suçu üstlendi. Olay bu yani.
Ya delireceğim, sen ne kadar rahat anlatıyorsun Cemal. Ne kadar rahat anlatıyorsun. Ali senin yüzünden yıllarca hapis yattı. Çocuğun hayatı mahvoldu Cemal. Sen dışarılarda elini kolunu sallaya sallaya rahat rahat hayatını yaşadın.
Sen öyle san Safo.
Benim içim yıllarca kan ağladı ya. Ben size rol kestim.
He, büyük dram. Gerçekten büyük dram. Bana bak. Sen bunu nereden buldun Cemal Göreçki? Nereden buldun sen bunu?
Kasadan işte. Hani soruyordun ya. Ali o kasaya ne saklamış acaba diye. İşte bunu koymuş. Bunu çiçeğe kaydetmiş. Kızım 18 yaşına geldiğinde bunu seyretsin, her şeyi öğrensin istemiş.
Kıyamam. Yazık. Haklı tabii çocuk. Kızı Ali katil bilmesin diye kaydetmiş değil mi? Oh. Bana bak. Sen nasıl aldın peki bunu ha?
Mavi ikna ettim. Bu kasada ne olduğunu öğrenmem lazım dedi.
Mavi bunu izledi mi?
İzleseydi ortalık bu kadar sakin olmazdı herhalde. Ben hallem ettim, kallem ettim. Mavi izlemeden aldım o CD'yi.
Allah senin belanı versin. Allah seni bildiği gibi yapsın Cemal. Sen gerçekten de dedikleri gibi kırk ayaksın değil mi ha?
Sabun nereye gidiyorsun? Allah'ın aşkına bak bir dur ne olursun. Kimseye bir şey deme ne olursun. Ne olur yalvarıyorum ya. Bak eğer babam öğrenirse beni konaktan atar. Sevdamın yüzüne bakamam ne olur.
Ya sen hala daha kendini mi düşünüyorsun Cemal? Hala daha sen kendi çıkarlarını mı düşünüyorsun? Beni delirtme. Ya ben zaten bildiklerimi çıkıp da şu kapıdan herkeslere haykırmamak için bak çok zor tutuyorum Cemal. Bırak da şu öğrendiklerimi bir içime sindireyim. Bir ne yapacağıma kendi başıma bir karar vereyim. Allah aşkına beni bir benimle bırak ya lütfen. Ben ne yapacağıma kendim karar veririm, anladın mı? Ben karar veririm.
Ulan bittim ben. Mahvoldum ben, mahvoldum ya. Ulan ne vardı bunu kaydedecek ya? Bunu kaydedecek ne vardı ya?
Yenge?
Aa.
Bana bak. Ağlıyor musun sen?
Yok, yok canım ağlamıyorum. Nereden çıkardın ya?
Nasıl ağlamıyorsun ya? Gözlerin kan çanağı gibi olmuş, gözyaşların akıyor. Ağlıyorsun işte.
Tamam. Tamam ağlıyorum, ne var? Ya siz de biliyorsunuz işte. Ben bir odunla evliyim. Az önce o odun olacak kardeşim de benim moralmanlarımı, sinirlerimi bozdu işte. Ondan dolayı ağlıyorum Ali.
Hay Allah'ım ya. Allah bilir ne yaptı da canını sıktı seni. Neyse. Sen moralini bozma. Ben onunla konuşurum. Gelip senin gönlünü alsın.
Biliyorum Ali. Biliyorum. Konuşursun. Zaten maşallah. Sen bu ailenin problem çözücüsüsün. Yapma Ali. Allah aşkına yapma.
Artık insanlar kendi yaptıklarının cezalarını kendileri çeksinler. Ne olur yapma. Yapma Ali.
Ne demek istedi şimdi?
Vallahi kibarca sen karışma dedi Ali.
İyi. Karışma. Hadi gel.
Gel bakalım. Dikkat et.
Yavaş.
Ali. Sen ne kadar güzel bir insansın. Sen ne kadar güzel bir insansın. Kim başkasının yerine hapis yatar ki? Allah. Ben bu gerçeği bile bile senin yüzüne nasıl bakacağım Ali? Allah'ım ne olur, ne olur. Ne olur bana yanlış bir şey yaptırma. Ne olur.